Yeni müfredata göre küçük i harfi nasıl yazılır? Küçük i harfi yeni müfredata göre bir, iki hareket ile bu şekilde yazılır. İ diye okunur. Küçük i harfi i sesinin sembolüdür. İ sesi hangi kelimelerin içinde geçer? İ sesi ile başlayan kelimeler inek, iğne, iplik, ip, iş, işçi, bu kelimeler İ sesi ile başlar. Bazı kelimelerin de içinde İ sesi geçer. Kitap, silgi, tilki, incir, fil, fikir gibi kelimelerin içinde İ sesi geçer. İ harfi, küçük i harfi bu şekilde bir, iki hareket ile bu şekilde yazılır. İ diye okunur. Bazı kelimelerin de sonunda İ sesi vardır. Tilki, silgi, kedi, dergi gibi kelimelerin sonunda İ sesi var. İ harfi İ sesinin sembolüdür. Kılavuz çizgilerimizin yeni müfredata göre kullandığımız kılavuz çizgili defter bu şekilde bir, iki, üç çizgiden oluşuyor. Orta çizgiden alt çizgiye doğru alt aralığa yazılır. Küçük i harfi alt aralığa yazılır. İ diye okunur. Bu dersimizde küçük i harfinin nasıl yazıldığını öğrendik. Gelecek dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.